Saat 7:17. Bugün sizi biraz gezmeye götüreceğim. İlk defa gezmeye gidiyoruz ve ilk defa yağmur yağıyor. Böyle kader mi olur?
<laughs> Gerçekten.
Ay aşırı güzel.
O binayla birlikte.
Avrupa'da en beğendiğim yer orası oldu şu an.
Muhtemelen benim de öyle olur ya. Ama şu an buradayız ya, burayı övmem lazım.
Evet, şu an burası çok güzel ama. Burası çok güzel.
<laughs> Burayı öveceğim. <laughs> Çok güzel.
Bunlar. Türkler de ortalama ama en güzel İtalyanlar.
Vallahi bilemiyorum.
İtalyanlar eskiden saçının her yerinden faydalanıyor.
Küp ağaç. <laughs> Çok saçma.
Adamlar güvenlik bizi izliyordu, biliyor musun?
Her şey Temu'dan daha fazla alışveriş yapabilmek için dışarıdan yemediler.
Gülüyorlar.
Kanser tehlikesini göze aldılar. Bunu alıyorlar. Ama Temu'dan artık daha fazla alışveriş yapacaklar.
Abi biz neler yedik? Biz neler? Bu hiçbir şey. Şuna baksana. Mükemmel.
Gerçekten wow. Gün bitti ve o kadar eğlendim ki. Oraya gitmeden önce gördüğüm en güzel yer Cordoba sanıyordum ama bu gözler hiçbir şey görmemiş meğer. O kadar güzeldi ki her şey. Her detay, sağına bakıyorsun bambaşka bir olay, soluna bakıyorsun bambaşka. İnsan neye şaşıracağını, neye hayran kalacağını şaşırıyor. Her şey çok güzeldi. Umarım, umarım herkesin böyle güzel yerler görme şansı olur. Wow, gözlerim bayram etti bugün. Çok mutlular. Ve bana teşekkür ediyorlar muhtemelen. <laughs>